Merhaba arkadaşlar. Ben Abdurrahman Cesaret. Daha önceki videolarımda harfleri müstakil olarak göstermiştim. Bugün ise o harflerle birlikte kelime yazımları ve kelime içindeki kullanımlarını göstereceğim. Evet, yazılarımızda kullandığımız kalem Pilot marka, Pilot paralel pen, altı milimetre genişliğinde. Şimdi bir tane bir kelime yazalım. A ile başlayan, mesela Ahmet. Satır yazılarından farklı olarak harf, kelimeleri müstakil olarak veya isim yazdığımız zaman daha önce belirttiğimiz ölçülerimizden biraz dışına çıkabiliriz. Harfleri daha büyük, daha uzun veyahut da belirli kısımlarına bilinçli olarak daha uzun, daha farklı şekillerde yapabiliriz. Şimdi burada temel olarak temel çizgileri yaptık. Mesela bizim üst tarafta yerimiz olduğu için T harfinin üst çizgisine buradan başlayarak uzun ve geniş bir çizgi yapabiliriz. Yine aynı şekilde alt tarafta da yerimiz olduğu için A'dan ya da H'nin kuyruğundan bir çıkma yapabiliriz. Burada A'dan başlayıp H'yi de birleştirelim. Alttan bir tane çizgi yapalım. Bunu bu şekilde sade bir şekilde de bırakabiliriz. Veyahut da alttaki çizgiyi destekleyecek ikinci bir çizgi daha yapabiliriz. Bunları yaptıktan sonra yine değişik yerlere, özellikle çizgilerin uçlarına noktalar yapabiliriz.
H'nin ucunu şu şekilde bitirebiliriz. Şuraya da dört nokta yapalım. Aynı şekilde bu tarafa da birkaç tane nokta bile bizim kompozisyonumuzu çok farklı bir boyuta taşıyacaktır. Evet. Bunun yanına şuraya yine A ile başlayan Ayşe yazalım. Bu sefer A'mızı daha geniş kavisli yapalım. Ve üst çizgisine burada oval bir, yani yuvarlak hatlar olan bir çizgi yapmıştık. Bu sefer şuradan şöyle düz çizgi çekelim. Ve şöyle bir üst çizgi yapalım. Evet. Y harfi, G harfi, yani altta kuyruğu olan harfler, S harfi her zaman süslemeye müsait harflerdir. Y'nin kuyruğunu da aynı şekilde buradan çıkardığımız zaman. Az önce A'da buradan bir çıkma yapmıştık. Ama burada Y harfimiz olduğu için A'dan tekrar bir çıkma yapmamıza gerek yok. Bu sefer çok kalabalık ve karışık bir şey görüntü arz edecek. Aynı şekilde Ş harfini de büyük bir şekilde yapabiliriz. Fakat burada hepsi birbirine gireceği için Ş harfini küçük olarak yapıyoruz. Sade. Evet, sonda yerimiz varsa buralardan çıkıntılar yapabiliriz. Şimdi Y'nin kuyruğundan bir çıkıntı yapalım. Tekrar bir tane, bir tane ve ucuna bir tane nokta koyabiliriz. Şimdi şöyle baktığımız zaman A'nın sol tarafı ve alt tarafı dolu. Yani Ayşe isminin alt tarafı dolu. Bu kısımda bir boşluk kaldı. Yani dengesiz bir görüntü oluşturuyor. Buraya da yine dalga şeklinde bir süs yapabiliriz. Bunun ucuna da bir nokta koyalım. Aynı şekilde buraya. Görüldüğü gibi bazen boş kalan yerlere küçük noktalar koyduğumuz zaman hem kompozisyonu dengeleyip hem de boş yerleri doldurabiliriz. Sanırım bu kadar yeterli.